Esenler'deki her bir insanımızın katılacağı bir Ramazan konseptiyle çıkmak istiyoruz. Bu bağlamda bu Ramazan'daki konseptimiz hem ülkemizdeki genel konseptle de uyumlu bir şekilde diyoruz ki bu Ramazan kardeşliğin tam zamanı.
Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.
Evet, tekrar birlikteyiz sevgili kardeşlerim. Programımızın ikinci bölümünde çok önemli bir bilim adamıyla huzurlarınızdayız. Yıldız Teknik Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümü öğretim üyelerinden Doçent Doktor Caner Taslaman Bey ile birlikteyiz. Felsefe, Fen Edebiyat Fakültesi, Yıldız Teknik Üniversitesi filan Ramazan, Kur'an, İslam nasıl bağdaşıyor gibi böyle teknik, bilim, felsefelerle karşılaşınca zihninizde bir dalgalanma olmasın. Programı izleyince çok hak vereceksiniz. Harikulade bir bakış açısıyla bu Ramazan gününüzü ve bundan sonraki günlerinizi emin olun daha farklı algılamanıza vesile olacak bir muhabbet ortaya koyacağız. Ben önce misafirime hoş geldiniz diyorum. Caner Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah, Allah razı olsun.
Öncelikle seyircilerimizin Ramazan'ı mübarek olsun diyoruz.
Allah razı olsun.
Bu mübarek ayda bu güzel programın bir parçası olduğum için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Caner Bey, öteden beri Kur'an'ın tarihsel bir metin olduğu, yani miladi 610 yılıyla 632 yılı arasındaki o 22 yıllık zamana Allah'ın bir fotoğraf çektiği ve o fotoğrafı biz buradan okuduğumuzu, Kur'an'ın aslında o güne müdahale olsun diye gönderildiğini, bugüne söyleyecek fazla bir sözünün olmadığını söyleyenlerle tersini söyleyen ilim adamları ya da fikir adamlarının münakaşası oldu, oluyor ve muhtemelen bundan sonra da olacak. Ben bir Kur'an araştırmacısı ve Kur'an talebesi olarak biraz iddialı bir şey söylüyorum. Sizin önünüzü açmak adına bunu dillendirmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim üç tür bilgiyi bize verir. Bunlardan biri kıssalar, yani geçmiş milletlerin, peygamberlerin, ümmetlerin bir bölümünün hayat kesitleri, içinde ders olan hayat kesitleri, bir bölümü o günün Araplarının ve o coğrafyanın insanların bildiği, uyguladığı, bir kısmını aynen aldığı, bir kısmını düzelttiği, bir kısmını reddettiği bilgiler, ikinci tür bilgiler. Bu iki bilgi eski kitaplarda da var. Tevrat'ta da var, İncil'de de var, Zebur'da da var, diğer suhufta da var vesaire. Bunların anlatımı orijinal Kur'an için ama konular orijinal değil. Yani Nuh kıssası orijinal değil. Adem kıssası orijinal değil. Her ilahi kitapta var bunlar. Veya ibadetler orijinal değil. Mesela oruç önceki ümmetlere de farz kılınmış. Namaz önceki ümmetlere de farz kılınmış. Bu ümmette de var. Bunun neyi orijinal? Bunun anlatımı orijinal Kur'an için. Ama Kur'an'ın hem içerik olarak orijinal hem sunum olarak orijinal olan bir tarafı var. Acizane kanaatim o ki o da Cenab-ı Hakk'ın kainat kitabına dair söylemleri. Bunlar Tevrat'ta yok. Bunlar İncil'de yok. Zebur'da yok. Kur'an-ı Kerim'de ve onlarca madde başlığı halinde sunabileceğimiz örnekleri var. Asıl Kur'an'ın orijinal olan, yani insanlık tarihine ilahi mesaj olarak ilk defa sunulan, bilebildiğimiz kadarıyla ilk defa sunulan o tür bilgiler Kur'an'daki kainat kitabına dair bilgiler. Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Kur'an'ı okuyan bir Müslüman bu kitabı hangi gözle okuması lazım? Tarihin bir kesitini sunan kitap mı? Bu kainatı anlatan bir kitap mı? Yoksa daha farklı sunumları olan bir kitap mı? Bir Müslüman bu kitapla iletişimini nasıl kuracak? Oradan başlayalım. Sonra Kur'an bilim ilişkisiyle bunu nasıl bağdaştırırız? Aklı kullanmayla nasıl bağdaştırırız'a tamamlayabilirsiniz.
Kur'an içinde birçok olağanüstülükler de var. Onlara birazdan gireceğiz herhalde bilimle ilişkisinde ama Kur'an'ın evvela birçok önemli özelliği var. Belki onlara girmemizde fayda olacaktır. Kur'an 1 milyardan fazla insanın hayatına rehberlik eden bir kitap. Hiçbir dünyadaki dinde Allah'ın bu kadar merkeze konduğunu, insanın hayatının merkeze konduğunu, Allah'ın varlığının yani ve genel varlık anlayışı ontolojinin bu kadar açık ve net bir şekilde ortaya konduğunu görmüyoruz. Yani Kur'an'ın bana göre en önemli özelliklerinden biri açık seçik bir varlık anlayışını ortaya koyması. Yani Allah'ı varlığın merkezine koyarak açıklaması. Ondan sonra hayatın anlamıyla ilgili şeyleri Kur'an anlam sunuyor. Birçoğumuzun ölüp yok olacağımızla ilgili endişelerinden dolayı varoluşsal çığlıklarımıza Kur'an adeta ab-ı hayat sunuyor.
Bunun gibi ahlaka rasyonel temel sağlıyor Kur'an. Bununla beraber tabii ki bize dinler arasında devamlılık Kur'an'ın esas unsurlarından biri. Diğer Allah'ın gönderdiği dinleri Kur'an tasdik ederken bir yandan verdiği mesajlarla onlarla devamlılığı da sağlıyor. Bunun yanında Kur'an'ın tabii öne çıkan enteresan özelliklerinden biri dediğiniz gibi özellikle aklı çalıştırmayı, tefekkürü, işte tebettürü, tedebbürü önemli bir şekilde gündeme getirmesi. Demin programımızın ilk bölümünde özellikle Yunus suresine atıf yaptınız. Oradan devam ederek söyleyebiliriz. İşte Yunus suresi 100. ayette Allah aklını kullanmayanların üzerine pislik yağdırır diye geçiyor.
Evet. Ben ayeti de okuyayım. Ve yec'alur ricse alellezine la ya'kilun. Aklını çalıştırmayanların üzerine Allah pislik boca eder diye açık ifadesi var.
Kur'an'ın sonuçlar çıkarmasını istediği evrensel birçok fenomen var. Allah bizim canlara bakıp da sonuçlar da çıkarmamızı, geceyle gündüzün arka arkaya gelişine bakarak da sonuçlar çıkarmamızı istiyor.
Evet.
Yani Kur'an'ın verdiği mesajda şunu açıkça görüyoruz ki aklı güçlendirmenin dini güçlendirmek olduğu söyleniyor. Yani Kur'an aklı ilahlaştırmıyor ama aklı güçlendirmekle dine hizmet edebileceğimizi gösteriyor. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Yani günümüzde
Aklı ilahlaştırmıyor ama onun gücünü ortaya çıkartacak, gücünü arttırabilecek bir misyonla buluşmasını istiyor.
tabii bunun bir dine hizmet ettiğini de gösteriyor. Yani günümüzde birçok ilahiyatçı da bence bu yanılgıya düşüyor. Bazı tabii ilahiyatçılar şöyle yanlış bir resim ortaya konuluyor. Adeta bir bardak var. O bardağın ne kadarına su doldurursanız geri kalanı işte o kadar hava olur gibi. Yani siz o bardak ne kadar akıl kullanırsanız iman o kadar yer kalır. İşte %70 iman koyarsanız %30 akıl olur, %30 akıl koyarsanız %70 iman olur. Bir kere bu resim bence tamamen yanlış. Bir kişi işte çok iyi piyano çalabilir ve çok çok iyi futbolcu da olabilir. Ama aynı zamanda çok kötü bir futbolcu ve çok kötü bir müzisyen de olabilir. Nasıl ki bunlar birbiriyle alakasızsa, imanla akıl arasında tabii ki bir ilişki var, önemli bir ilişki var. Ama birisini güçlendirmenin diğerini zayıflatacağı şekilde bir ilişki yok.
Yok.
Bu resmi özellikle yani birini güçlendirmenin diğerini zayıflatmak olacağı şeklindeki bu sunumun bence önemli şekilde düzeltilmesi gerekiyor. Çünkü bu sunumda öyle bir hava çiziliyor ki siz aklınıza çok yer verirseniz işte bu sizin imanınızın zayıflığınızdandır. Özellikle kimi tarikatlarda veya şeylerde de o şeyhe itaatler güçlendirilsin diye, şey yapılsın diye de böyle bir tabloya destek verilmiştir. Kişi tabii yani sen aklını kullanıyorsun adeta imanın zayıftır denmeye getirilmiştir.
Akıl devre dışı bırakılıyor.
O da tabii körü körüne bir itaatin temellendirilmesi için yapılmıştır bu. Bu Kur'an'ın sunduğu dinin, Kur'an'ın bize çizdiği resme tamamen aykırıdır.
Evet. Caner Bey, Gerçekten Kur'an-ı Kerim'in aklı ötelemek gibi bir duruşunun olamayacağını her akıl kolay anlar. Ben şöyle bir benzetme yapıyorum. Vahiy mesela bir gemi ise, vahiy bir gemiye benzetirsek bu geminin demir atacağı liman insanda akıldır yani.
Hı hı.
Vahiy akıl limanında demir atar. Yani bu vahyin muhatap olacağı insanda başka bir şey yok. Aklı olmayanın dini yoktur ifadesi de bunun başka bir ispatı esasında.
Tabii evvelki insanlar, peygamberimize vahiy geldiği dönemdeki birçok insan işte atalarının dediği üzerinde devam ederek o geleneğe olan aşırı bağlılıklarından dolayı dini inkar ediyorlar.
Evet ve Kur'an-ı Kerim onlara,
Diğer tarafta Kur'an'da olan siz hiç aklınızı kullanmıyor musunuz?
evet.
Sırf atalarınız bunu yaptı diye mi din uygulayacaksınız diyor. Şimdi tamam, bugün hak bir şey için bile olsa yine yanlış bir metodoloji sunuluyor.
Aynen öyle.
Sanki sırf atalardan geldi diye bir şeye uymak, aklı kullanmaktan daha makbuldür gibi Kur'an'ın çizdiği metodolojiye aykırı bir metodoloji bugün çiziliyor. Oysa bu metodolojiye zamanında Kur'an putperestliği temellendirmek için kullanıldığı için karşı çıkmıştı. Yani burayı iyi yakalamak lazım.
Evet. Doğru. Şimdi Caner Bey, bu akıl, din ilişkisi biz biraz daha somutlaştırarak şöyle de cümleler söylüyoruz. Şahsen ben söylüyorum. Allahu Teala'nın 3 tür kitabı vardır. İşte bunlardan biri vahyettiği kitap, biri kainat kitabı, biri de müstakil olarak insan ve insanda da özellikle manevi donanımları anlamında akıl. Yani bu üç kitabın birbirini yadsıması, birbirine çelişik duruşlar ortaya koyması mümkün değil. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de hem akla yönelik pek çok hitaplar vardır, aklı kullanmaya yönelik hitaplar vardır, hem de kainat kitabına yönelik pek çok göndermeler vardır. İşte bu kainatın nasıl oluştuğuna dair Kur'an-ı Kerim'de bilgiler var. İşte yani bu gök sistemi, bu uzay sistemi, yerin dizaynı, yerin mesela çeşitli evrelerde meydana getirilişi gibi Kur'an-ı Kerim'de ayetler var. Siz şimdi böyle bir bilim adamı kimliğiyle Kur'an-ı Kerim'in konuyla ilgili bilgilerine de vakıf bir ilim adamı olarak Kur'an'ın bu kainatın, evrenin yaratılışına dair öngördüğü veya ifade ettiği hususlarla bugünkü bilimin ortaya koyduğu hususların bir mukayesesini yapabilir misiniz?
Evvela bu evrenin kökeniyle ilgili bilim ne diyor? Kısaca ona değineyim. Ondan sonra onunla ilgili birkaç Kur'an ayetini inceleyelim. Bizim evren 1920'li yıllarda ortaya konan Big Bang teorisi, büyük patlama teorisiyle evrenin kökenine dair ilk defa bilimsel bir teoriye sahip olduk.
Evet.
1920'li yıllardan günümüze kadar gerek uydularla gerek teleskoplarla yapılan birçok gözlem ve laboratuvarlarda yapılan <clears throat> birçok deney bu teoriyi destekledi. O Destek büyük patlama, evet, büyük patlama.
Yani Big Bang'in Türkçesi büyük patlama. Evet.
Şimdi bu teorinin bize ortaya koyduğu bu evrenin başlangıcı nasıl olduğunu kısaca evvela bir inceleyelim. Bu teoriye göre 13,7 milyar yıl önce evrenin başlangıcında bir tekillik vardı. Tek bir nokta. Hatta mecazen bir misket kadar diyebiliriz. O tek minik noktanın ayrılmasıyla, ki işte ona patlama deniyor, ayrılmasıyla evren genişlemeye başladı.
Hı hı.
Başlangıçta çok sıcak ve çok yoğun bir ortam var ve gittikçe evrenin genişlemesiyle sıcaklık ve yoğunluk düşerek ilk önce işte atom altı parçacıklar ortaya çıktı o sıcaklığın düşmesiyle. Daha sonra ilk dönem yıldızlar oluştu. O ilk dönem yıldızların içinde karbon, oksijen gibi atomlar pişti. O ilk dönem yıldızlardaki karbon, oksijen, işte demir gibi atomlar uzaya yayıldı. Onların yayılmasının üzerinde yeni kurulan gezegenlerden birisi dünyamız ve işte o 4,5 milyar yıl önce de dünyamız ortaya çıktı ve dünyamızda daha sonra canlılık ortaya çıktı. Bu şimdi bize bilimin sunduğu birçok deneyle, gözlemle, matematiksel müthiş bir yapıyla desteklenmiş bir tablo. Merak eden seyircilerimiz Big Bang GNTR sitesinde ve canertaslaman.com'dan geçerek bununla ilgili detaylı bilgileri alabilirler. Gelelim bununla ilgili Kur'an'dan hangi ayetlerin bununla ilgili olabileceğini. Enbiya suresi 30. ayette diyor ki inkar edenler görmüyorlar mı ki göklerle yer bitişikti, biz onları ayırdık. Ratk diye bir öyle her şeyin kaynaşmış olduğu bir aşamaya Kur'an dikkat çekiyor. Sonra fetekna diye oranın, evet.
Biz ayetin metnini de okuyalım. Ayetin metnini okuyalım. Yani sadece mealden gidince kardeşlerimiz biraz hayal gibi, Kur'an'da böyle şeyler var mıdır gibi böyle mesafeli duruyorlar.
Evet. Olur.
Ayet şu. Estağfirullah. Evelem yarallezine keferu, kafirler görmezler mi? Görmediler mi? Niçin görmüyorlar, bilmiyorlar? Ennes semavati vel arda, gökler ve yer kânetâ ratkan, böyle yapışık bitişik idiler. Fefeteknâhuma, biz onları ayırdık.
Tabii o fetekna'yla da o ayrılmaya da işaret ediyor. Yani bir bitişiklik, her şeyin bitişik oldu ve ayrıldı. Şimdi dikkat ederseniz Big Bang teorisinin ortaya koyduğu şey neydi? Evrende her şeyin başlangıçta bir bitişiklik hali olduğuydu.
Evet.
Kur'an da bunu çok güzel bir şekilde o rat ifadesi ortaya koyuyor. Fetakna diye sonra o ayrılmayı da muazzam ifade ediyor. Sonra diğer bir ayet alalım. Zariyat suresi 47. ayet. Evreni kudretimizle kurduk. Muhakkak ki onu genişletmekteyiz diyor. Oradaki istiyorsan siz söyleyin.
Evet. Okuyayım ayetini. Ve estağfirullah. Zariyat suresi 47. ayet. Ve semâe beneynaha bi eydin, semayı, evreni, uzayı, yani bu yüceler alemini güçlü bir şekilde biz bina ettik. Ve inna lemusi'un, ve biz genişleticiyiz.
Evet.
Yani
Yani oradaki ve inna la musiyun ifadesiyle aslında orada dikkat edilmesi gereken şey sürekli bir genişlemenin olduğu da ayette vurgulanıyor.
hani Genişlettik anlamında geçmiş zaman kalıbı kullanılmıyor.
Değil. Değil.
İşte bizim ifadeyle söyleyelim, bir ismi fail kalıbı, yani süregenlik manası veren.
Evet. Yani şu anda genişletmekteyiz, hala devam eden bir genişleme olduğu söyleniyor.
Evet.
Bize şu andaki teleskop gözlemlerimize diğerinde evrenin bu genişlemesini görüyoruz. Şimdi burada dikkat edilmesi gerekli şey şu. Bunlar bilim açısından, bilim tarihi açısından olabilecek en muazzam buluşlardan bir kısmı. Mesela bilim tarihine ve felsefe tarihine bakalım. Bunlar daha önce daha çok...
Yani bunu bir insan söyleseydi muhteşem bir buluş olurdu bu ifadeler.
Evet.
Evet.
Ve şöyle diyelim. Felsefe tarihine bakalım evrenle ilgili. Aristoteles'le ve onun takipçileri diyorlardı ki evrenin demirden sınırları var. Sabit demirden sınırlar. Newton gibi böyle büyük beyinler birçoğu da dediler ki evren sonsuzca geniştir dediler. Oysa Kur'an'daki modele bakın, bunların içinde ayrılan bir model. Sabit demir sınırlar değil Aristoteles gibi ve sonsuz da değil. Sürekli genişlemekte olan dinamik sınırlar. İnsanlık tarihinde Kur'an dışında bunu ortaya koyan başka bir fikir kitabı yok, başka bir düşünce insanı yok.
Öğreti yok.
Yani bunlar öyle rastgele kafadan atmayla söylenebilecek şeyler değil. Olağanüstü bir ifade. Mesela Peygamberimize yapılan iddialara bakalım, suçlamalara bakalım.
Evet.
Ne deniyordu? İşte Peygamberimizin mecnun olduğu söyleniyordu.
Evet.
Bir mecnunun, yani zihnen özürlü bir insanın kafadan atmasıyla söyleyebileceği şeyler mi bunlar? Diğer taraftan bakarsanız Peygamberimize işte çok akıllı adamdı da bunları söyledi diyorlar. İlk söylenebilecek şeylerden biri şu. Akıllı bir insan kendisi kibrit icat etse bunu ben yaptım deme eğilimindedir.
Tabii.
Oysa bu kadar büyük bir şeyi bulan bir kimse niye onu ben bunu buldum değil de işte Allah bana söyledi deyip kendi buluşunun değerini düşürsün. Fakat tabii diğer taraftan şöyle bir şey var. Bu tip buluşlar akılla da sırf söylenebilecek şeyler değil. Bu tip buluşların olması için müthiş bir bilimsel birikim olması lazım. Belki burada bir Kur'an bir bilim kitabı değil ama bilimsel atıfları var. Aradaki farka da dikkat çekmemiz yararlı olacaktır.
Buyurun.
Bilimsel buluşlar tarihsel birikimlerin üzerinde, yani adeta o devlerin omuzunda yükselerek yapılır. Mesela diyelim evrenin genişlemesi anlaşıldı. Bu nasıl anlaşıldı? İşte İslam dünyasından Heysem gibi optikteki gelişmeleri yapan biri olacak. Onun üzerine Galile, Kepler, Newton gibi devler formülleriyle ve işte optiğe yine katkıları gibi unsurlarla buna destek olacaklar. Daha sonra işte belli bir hükümet bir bütçe ayarlayacak, dev bir teleskop kullanacak. O teleskop okuyan Hubble gibi biri olacak. O teleskoptan bakmakla da bunu anlayamazsınız. İşte Doppler etkisi gibi bazı fiziksel şeyler lazım ki o baktıklarınızı nasıl yorumlayacağınızı bilebilirsiniz. Bunun gibi birçok Ayrıca Einstein'ın formülleri lazım ki siz bunu anlayasınız. Teorik.
Bir kişinin işi değil yani.
Yani bütün bu birikimin üzerinde, daha sonra uydularla da buna tasdik geliyor. Bütün bunların üzerinde yükselerek bu bilimsel buluş yapılıyor. Kuran bu yüzden bilim kitabı değil. Kuran hangi merhaleleri takip ederek siz bu bilgiye ulaşırsınızı vermiyor. Bilimsel kitap olarak devlerin omuzunda yükselmiyor. Allah'ın indinden olmasının sebebiyle doğrudan ifadeyi veriyor. Bu yüzden Kuran tabii ki bir bilim kitabı değil. Fakat Kur'an'ın evren hakkında söyledikleri bilimle ilişkili. Kur'an'ın söylediklerinden tabii ki siz bu bilimsel sonuçları evrenin genişlediğini bulamazsınız. Niye? Çünkü bilimsel anlamda evrenin genişlediğini anlayabilmeniz için o bilimsel altyapıyla bunu gösterebilmeniz, bunları kurmanız gereklidir. Yani aradaki bu farka dikkat etmek lazım. Ama Kur'an'ın söyledikleri bilim açısından tabii ki müthiş önemlidir. Bunu ama tabii peygamber kendi aklıyla buldu söyleyenler mesela Big Bang'le ilgili Penzias Wilson işte sırf kozmik fon radyasyonu denen bir şey var.
Bilim kitabı değil ama bilime ışık tutan kitap.
Onu bulmalarıyla Nobel ödülünü aldılar. Peygamberimiz o zaman Nobel Fizik Ödülünün verilmesini teklif etsinler madem ki kendi aklıyla buldu bunu eğer diyenler varsa ki dediğimiz gibi o dönemde böyle bir birikim olmadığı için böyle bir şeyin de salt insan aklıyla söylenmesi mümkün değil. Diğer taraftan peygamberimiz menfaati için bu dini uydurdu diyor birçok kimse. Bakarsanız Peygamberimizin vefatından 1300 yıl geçiyor. Ondan sonra bu teoriler ortaya konuyor. 1300 yıl sonra bulunacak bir şey peygamberimizin döneminde söylenmesinden nasıl bir menfaati olabilir? Tam tersi peygamberimizle belki böyle şeyleri söylemesi Mecnun diye alay edilmesinin sebeplerinden biriydi.
Doğru.
Bunları tabii bu ayetleri okurken bütün bunları da çok iyi yakalamak, bu değerlendirmeleri yapmak, bu ayetlerin muazzamlığıyla beraber bu değerlendirmeleri de beraberinde yapmak lazım. Bir de şunu yakalamak lazım bence. Kuran hiçbir şey salt mucize olsun diye söylemiyor. Mesela Kur'an'da şuna benzer mucizevi ifadeler yok. Bir gün Bush gelecek, işte Bush'tan sonra da Obama diye bir devlet başkanı gelecek tip ifadeler değil. Kur'an'ın bizi yönelttiği evrenle ilgili o fenomenlerin kendisinin o dönemde söylenmesi olağanüstü. Bunların söylenmesiyle Kur'an'ın bir insan sözü olamayacağını, mucizeliğini görüyoruz. Ama Kur'an'ın bizi yönelttiği o bilgide bizim çıkartacağımız müthiş sonuçlar var. Mesela Big Bang teorisiyle ortaya çıkan sonuçların birazına bakalım. Bu sonuçlardan mesela bir tanesi tarih boyunca ateizmin en temel tezi bu evren ezelidir ve her şeyin açıklamasıdır şeklindeydi.
Evren ezelidir.
Ezelidir ve her şeyin açıklamasıdır. Tek tanrılı dinlere karşıt konmuş en temel tez budur. Şimdi Big Bang teorisiyle beraber gördüğümüz şeylerden biri bu evrenin bir başlangıcı oldu. 13,7 milyar yıl önce artık onun zamanı bile söylenebiliyor. Dikkat edin, dinlerin bu en temel tezlerini doğrulayan bir yapıya sahip. Diğer taraftan Allah bu evrenin tasarımlandığını söylüyor birçok ayette. Big Bang teorisiyle ilgili ortaya çıkan verilerin birçoğu da görüyoruz ki ve daha sonraki o fiziğin diğer alanlarının katkılarıyla bu rastgele bir ayrılma, rastgele bir patlama değil. Çok düzenli bir patlama. Eğer ki bu patlama biraz daha hızlı olsa Madde ve enerji o kadar hızlı bir şekilde açılıp yayılacaklar ki ne yıldızlar, ne galaksiler, ne bugünkü bu güzel programın da burada olması mümkün olacaktı. Diğer taraftan patlama biraz daha yavaş olsaydı bütün her şey birbirinin üstüne kapanacaktı.
Evet.
Ve bu trilyon çarpı trilyon çarpı trilyon çarpı trilyon çarpı trilyon defa, yani 10 üzeri 60'ta 1 oranda bir ufacık değişiklik gösterseydi o genişleme hızı, şu anda evren olmayacaktı. Yani o bahsettiğimiz rastgele bir patlama değil, çok düzenli bir ayrılmadan bahsediyoruz. Diğer taraftan bunun gösterdiği başka önemli bir felsefi sonuç.
O önceki cümleyle ilgili bir ayet hatırlatayım.
Tabii.
Rahman suresinin 7. ayetinde buyuruyor ki Rabbimiz ve semâ rafa'aha, Allah işte bu uzayı dizayn etti, yükseltti ve vada'al mizane, ölçü koydu.
Evet. Tabii.
İnna kül, başka bir ayette buyuruyor ki Kamer suresinde inna külle şeyin halaknahu bi kader. Biz her şeyi bir kaderle, bir ölçüyle yarattık.
Ölçüyle.
Yani bir rastgelelik falan hiçbir şekilde söz konusu değil. Yunus suresinin 5. ayetine gönderme yapmıştım ilk bölümün sonunda. Orada işte güneşin, ayın yaratılış gerekçelerinden söz ediyor, söz ediyor. Sonunda buyuruyor ki ma halaknahuma illa bil hakkı. Biz bütün bu sistemleri ancak ve ancak bir amaç için yarattık. Bir amaç var, bir anlam var, bir düzen var, bir sistem var. Yani rastgelelik kesinlikle yok.
Evet, yani başka gösterdiği önemli felsefi sonuçlardan da bir tanesi şu. Evren şu anda genişliyorsa bir süre sonra evren ya çok geniş bir alana genişleyip ısı ölümü yaşayacağız veyahut da bir yerde yer çekimi galebe çalacak ve kapanacak. Şimdi birine işte büyük donma, birisine büyük çöküş deniyor. Bunların detayına girmeyeceğim ama hangi muhtemel senaryo alırsanız alın bu evrenin bir sonunun geleceği belli. Kur'an'da bakalım peygamberimize diyorlar ki bu evrenin bir sonu gelmez. Adeta görüyoruz ki peygamberimizle alay edilme sebeplerinden biri bu. Bizden evvelki dedelerimiz de ondan evvelki dedeler de bu evrende yaşadılar. Bu evrenin son geleceğini söylenmesi birçok kimseye göre komik bir iddiaydı.
Hı hı.
O dönemde baktığı zaman Müslümanlar bu evreni yaratan Allah nasıl olsa sonunu getirir diye buna bir iman meselesi olarak bakıyordu.
Evet.
Fakat şimdi karşımıza çıkan bilimsel verilerle bunu görüyoruz ki bu evrenin sonunun gelmesi bir kaçınılmaz. Artık günümüzde ateistler dahi bunu kabul etmek zorunda kalıyorlar.
Evrenin sonlu olduğu, sona ereceği.
Evet. Oysa tarih boyunca bir ateizme bakalım. İşte Epikürüs'ün ateizmine bakalım, Demokritus'lara bakalım, Lucretius'lara bakalım. Onların hepsinde ezeli bir evren inancı olduğunu görüyoruz. Sadece yani hem ezelden biri var, hem ebede giden bir evren inancı var. Şimdi Kur'an'ın en temel tezlerinden biri bu evrenin bir sonunun geleceği. Şimdi
Yani sonu yoktur diyenleri de şiddetle reddediyor. Casiye suresinin 24.
evet.
ayetinde. Hayat dediğimiz budur. Ölürüz, diriliriz. Bizi ancak dehr helak eder.
Tabii.
Onu reddediyor.
Felsefi terminolojide eskatoloji denir. Yani öldükten sonra ne olacağıyla ilgili.
Ahir, evet.
Şimdi bu eskatolojinin en önemli unsurlarından bir tanesi İslami eskatolojinin başta evrenin sonunun geleceğidir, sonra yeniden yaratılışın olacağını gelecektir.
Evet.
Şimdi başta Kur'an'ın söylediği evrenin sonunun geleceğini bilimsel destek kazanması aslında Kur'an'ın bütün eskatolojisini de destekleyen bir delil olarak da kabul edilmek zorunda. Çünkü mesela reenkarnasyon fikirleri dahi bu ebedi evren fikrinden çıkmıştı. Ezeli ve ebedi bir evren var. İnsanları görüyoruz. Bazıları ölüyor, bazıları doğuyor. Bu tarz bir kozmolojinin içinde ruhların da bir devri daim gösterdiği söylenmiştir. Ama evrenin sonunun geleceği fikri aslında buna da önemli bir darbedir. Yani buna dikkat etmek lazım. Diğer başka da ben...
Yani evrenin başlangıcının bulunduğunu söyleyen Kur'an, evrenin bitişinin de gerçekleşeceğini beyan ediyor. Bilimin de bugün vardığı son nokta budur diyorsunuz.
Tabii eskiden bakalım mesela fizikte uzun yıllar işte Aristoteles fiziği 17. yüzyıla kadar hakimdi. O fizikte yıldızların ezeli ve ebedi bir yakıtla yakıldıkları, ondan sonsuzdan gelip sonsuza gittikleri söyleniyordu. Kur'an'daki ifadeye bakalım. Yıldızların ışıkları söndürüldüğünde diye geçiyor ifade. Bu çok önemli bir ifade.
Tabii.
Çünkü bütün evrenimizi kaplayan bir şey yıldızlar. Yıldızların ışıklarının son bulması sonları demek. Sonların gelmesi aslında bütün evrenin sonunun geleceği anlamına yapıyor.
Evet.
Yani güneşimiz de bir yıldız. Bu tip yıldızlar hidrojeni helyuma dönüştürerek çekim gücüne karşı direniyorlar. Çekim gücünün o kendisini kapatmasına karşı direnen ateş topları böyle nükleer reaksiyonlar içlerinde oluyor. Bu hidrojen bir süre sonra tükendiğinde, belli bir seviyeye geldiğinde helyuma dönüştürmesi gerçekleşemeyecek ve yıldızların sonu geleceğini biliyoruz. Yani artık bilimsel teoriler yıldızların büyüklüklerine göre kimisinin sonu kara delik, kimisinin kırmızı dev, kimisinin beyaz cüce olabilir.
Evet.
Ama sonlarının kaçınılmaz orada artık bilimsel olarak hiç üzerinde tartışılmayan bir husus. Ondan Kur'an'ın yıldızların bir gün sonunun geleceğini söylediği ifade de burada bana göre müthiş önemli bir ifade. Burada önemli olan Kur'an'ın kozmolojisi.
Evet.
Kur'an evrenin başlangıcının olduğu, tasarlandığı ve evrenin sonunun olduğu bir kozmoloji söylüyor. Bu çok dev bir şey. Yani fiziğin böyle makro fiziğin böyle en temel unsurlarını ortaya koyuyor. Ve Big Bang teorisi de bunu bütün noktalarından birden destekliyor. Ve Kur'an'da da birçok buna işaret eden ayet var. Yani sadece evrenin başlangıcı ve son olduğunu söyleyen ayet değil. Her şeyin bir arada olduğu şekilde bir başlangıcı olduğunu söyleyen ayet var. Ki başka ayetler de var aslında bana göre Big Bang'le ön özel ilgisi olan. Mesela Fussilet Suresi 11. ayette yerlerle göklerin daha önceden gaz halinde olduğuna isteyerek veya istemeyerek gelin dedik, isteyerek ve itaat ettik geldi diyorlar.
Evet.
Duman halinde olan göğe yöneldi diyor.
Evet.
Mesela
Sümmesteva ile semai ve hiye duhanun.
evet,
Duman halindeyken göğe yöneldi. Fekale leha ve lil ardı. Göğe de yere de nida etti. Dedi ki itiya tav'an ev kerha. Zorunlu olarak ister istemez emrime itaate gelin dedi.
evrenin başlangıcı özellikle hidrojen gibi daha gaz halindeki atomlardan oluşmuş vaziyette. Yıldızların içindeki süreçlerle ondan sonra diğer atomlar açığa çıkıyor ve yıldızlar oluşuyor. O yüzden başlangıcı da evrenin gerçekten de bir gaz şeklinde. Yani Kur'an'ın bu ifadesi de bence Muazzam, öyle rastgele bir kafadan atmayla söylenebilecek bir ifade değil.
Dedi. Evet.
Başka da bana göre mesela Big Bang teorisinden başka da bazı felsefi sonuçlar çıkar. Tabii bir tanesi kısaca değinim. Mesela panteizm ne diyordu? Vahdeti vücudun bazı yorumlarında da buna benzer mesela bazı izahlar yapmaya kalkanlar olmuşlardı.
Yani panteizmi tam Türkçeleştirelim.
Panteizmi söyleyelim. Adeta bu evreni Allah gibi görmüşlerdir. Yani evrenle Allah birdir demişlerdi. Bunlar da bir kısmı ateizme kayarken bir kısmı aslında evrendeki her şeyi de canlandıracak şekilde bir panteizmde sunmuşlar. Yani her panteist yorum da bir değil. Her vahdeti vücut yorumun bir olmadığı gibi ama her halükarda evrenle Allah'ı özdeşleştirmeye yönelik bir
Anlayış vardı.
anlayış var panteizmde. Vahdeti vücudun kimi yorumlarında buna benzer bir yaklaşım var. Oysa görüyoruz ki Allah'la özdeşleştirmeye çalışılan bu evrenin başlangıcı misket tanesi kadar bir şey. Sonu yokluğa giden bir şey. Bu tablo o başlangıcı formsuz bir enerji olan bir evrenin nesini Allah'la özdeşleştireceksiniz.
Tabii.
Mesela bu bilimsel açıdan bir işte Spinozacı panteizme veya bazı vahdeti vücut yorumlarına da karşıt bir kozmolojinin ortaya çıktığı da çok rahatlıkla söylenebilir bence Big Bang'le.
Söylemeyin. Doğru. Evet, Caner Bey, bir nefeslenelim, bir dinlenin. Epeyce efor sarf ettiniz. Hem de yoğun bir bilgilendirme oldu. Kardeşlerimiz bunu ruhlarına iftar etsinler, biraz sindirsinler. Biraz ara verelim. Ondan sonra programın 3. bölümünde ve son bölümünde kardeşlerimizle yeniden birlikte olacağız. Biz burada olacağız inşallah. Siz de bizi izlemeye devam edin değerli kardeşlerim.
Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.